Yolu Balkanlarda kalmış siz değerli güzel insanlar. Best of Rumeli iki bin yirmi iki ödül törenine hoş geldiniz. Şeref.
Mezarımı kazın bre dostlar, belden aşağıya.
Kamuran Atakan Beyefendi'yi alkışlarınızla davet ediyorum.
Merhabalar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Sözlerime başlarken bu güzel ortamı oluşturan çok saygıdeğer dostlarıma, hanımefendilere, beyefendilere, sevgili hemşerilerime, bakanlarımıza, Türkiye Büyük Millet Meclisimizin sayın milletvekillerine, konsoloslarımıza, kaymakamlarımıza, belediye başkanlarımıza, üniversitelerimizin dekanlarına, medyamızın çok değerli basın mensupları. Her insanın bir ülkesi vardır ama her ülkenin bir Atatürk'ü yoktur.
Bre, sorma burada ne işimiz var? Tuna boylarında Alişimiz var. Ali var diyorlar kırmızı güle. Hasan'ım Martini alıyor ele. Ramiz Zaman evi kapılmış sele. Yusuf'la Arda'ya dalışımız var. Zarf aldım.
Bu yıl en iyi kadın oyuncu ödülü Gülsim Ali.
Alkışlarınızla Gülsim Ali.
Tebrik ediyoruz.
En iyi haber ödülü Show Haber.
Show Haber efendim, kıymetli Rıdvan.
İyi Erkek Sanatçı Sinan Akçıl.
Alkış.
Doşli,
Heh, tamam.
Mirse Erda ve bunu ezbere söyleyeyim. Dobro Doydovte. Çok teşekkür ederim. Ee, çok fazla ödül aldım bugüne kadar ama çok anlamlı benim için çünkü e, Şirete Belluli de burada. Onu da bir alkışlayalım lütfen.
Si kam jetu, pa atdheun, pa shqiptarinë. Nga kujtimet e familjes sime e kam rujt një Bar.
Çıktım bilmediğim bir yere, ülkemi arkamda bıraktım. Arnavutum ama Arnavutça konuşamıyorum. Kalbimde var, dilimde yok.
At güvercin olsaydım, pencerene konsaydın, penceren çok yüksekte, yar dizine konsaydın. Ramo ramo sevgilim, ramo ramo güzelim.
Evet. Sevgili Selviye'den sürpriz geldi Eylül'e. Kuvvetli alkış alalım efendim güzel kızlarımız için.
Madem eşim burada dedi, kayınvalide burada dedi, biz de yaptık kına.
Değil mi? Biz de tren yaptık.
Yapacak bir şey yok.
Bu
E, Türkiye genelinde, hatta Türkiye genelinin dışına taşmış bütün Rumeliler adına bir imtihanımız oluyor. Bu imtihanı bugüne kadar hep başarıyla verdik. Bundan sonraki süreçte de başarılarımızın mutlaka çalışmalarımızın sonucunu alarak e, bu kalabalığın, bu atmosferin yaratılmasına e, uygun hale getirdik. E, İnşallah bundan sonra bizim de bırakacağımız çocuklara, bizden sonra gelecek olan nesilimizin de e, bunu devam ettireceğini, bizler dışarıdan da olsa onlara her zaman destek olmaya hazır olduğumuzu söylemek istiyorum.
Harika. Çok güzel. Ee, sevgili Hale Güloğlu, e, hangi mesleklerle verdiğiniz, e, ne tarzda e, gruplara ödül veriliyor bu akşam? Biraz açıklamayı sizden alayım.
<laughs> Evet, bizler aynen, e, bizler Rumeli Balkan Dernekler Federasyonu olarak bu organizasyona ev sahipliği yapıyoruz.
Seçiciliğiniz nedir? E,
E, bu gerçekleştirdiğimiz organizasyonda en başarılı sanatçılarımız, akademisyenlerimiz, sporcularımız, e, bütün başarılı e, kesime e, ve e, o kesime hitap etmek için bu organizasyonu yaptık. Her yıl farklı kişilere ödül veriyoruz ve e, farklı kişilerle hem kültürümüzü hem değerlerimizi hem de bizim gelenek göreneklerimizi ev sahibi olarak konuklarımızı ağırlıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ee, bu yıl dördüncüsü, seneye rutin devam edecek. Hep Cemal Reşit Rey'de değil mi? Her sene bu vakitlerde.
Üç yıldır böyle, dördüncü yılda bu şekilde devam ediyor ve çok da keyifli geçiyor.
Hı hı.
Önemli olan aynı enerji, sinerji ve aynı ruhu taşıyan bir camia olarak hepimiz bir aradayız.
Evet. Hı hı.
Sadece camia olarak bunu algılamayalım, dışarıdan da birçok konuklarımız. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ne ait olan herkes bizim konuğumuz, başımızın tacı ve bizim misafirimiz.
Çok teşekkür ederim bilgilendirdiğiniz için.
Sağ olun.
Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederiz. Çok mersi.
Ee, Sizleri tanımak benim için mutluluktu. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Bizden sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Todevska. Kuvvetli alkışlar Tamara Todevska için.
T V program yapımcısı Mesut Yar.
Kuvvetli alkışlar.
Programı Çok Güzel Hareketler Bunlar.
Kuvvetli alkışlar.
İmanoğlu.
Nail. Kuvvetli alkışlar Mustafa Uslu geliyor efendim.
Var.
Kuvvetli alkışlar Gönül Yazar için.
Teşekkürler ederim. Kim beni bu ödüle layık gördüyse binlerce teşekkür ederim.
Kuvvetli alkışlar efendim Gönül Yazar için gelsin.
Gittim, gezdim. Ee, güzel, her zamanki gibi toprağımız harikulade.
Öztürk.
Kuvvetli alkışlar efendim.
Özyağcılar.
Sayın Merih Öztürk, Erdal Özyağcılar, Selmiye Hürriyet. Ablacığım hoş geldin tekrar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kuvvetli alkış gelsin Balkan Ünlüsü için efendim.
Ben burada e, Küfteci Süleyman'ın bir sözüyle bitirmek istiyorum konuşmalarımı. Küfteci Süleyman diyor ki, biz senelerdir burada yaşayız. Niçin yaşayız bilir misiniz? Burada geleneklerimizi, göreneklerimizi devam ettirmek için yaşayız.
Çok güzel görünüyorsunuz diyeceğim, size dert. Demeyeceğim, bana dert. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
D Magazin Tolga Aslan geliyor.
Po dini qaj me qit, shumë i piti e halit, nder të huj osht adet, prej nuses lypin hizmet. Të na pun të ndi me i bo, po te ti po boj se po.
Herkese iyi akşamlar. Hoş geldiniz. Sefa.